Hepinize merhaba arkadaşlar, gençler ne yapıyorsunuz? Bugün sizlerle birlikte buzz'ı alıyoruz. Çok heyecanlıyız. Buzz'a kadar kastık. Geçen günlerde zaten Brawl Pass açtığım videomuzu yayınlamıştık. Buzz'a kadar kastık ve buzz'ı alıyoruz şimdi. Yanımda Berat var.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar hemen hiç lafı uzatmadan buzz'ı alıyorum çünkü acayip heyecanlıyım.
Aynen. Çok iyi karakter ya. Al. üç, iki,
Evet, inşallah YouTube kanalımızın yükselişine baş, bastım.
bir. Evet.
Gençler mükemmel ya.
Üf be.
Çok iyi ya.
Maşallah. Hesap.
Çok şükür bugünlere de geldik.
Hadi hemen yükseltelim.
Önceden bizim için bir hayaldi Brawl Pass açmak.
Aynen. Şimdi hayalimizi gerçekleştirdik.
Evet. Şunları da, şu güç puanlarını da hemen baza, basalım.
Biz biriktirdik onları.
Aynen.
Tuttuk.
Şimdi baza basıyoruz. Şöyle.
Bastık baza.
Tamam. Seviyesini de arttıralım hemen. Direkt maçımızı atalım.
Aynen.
Videomuzu başlatalım. Kaçıncı seviye oldu?
beş.
dört, beş.
beş oldu. Hemen beş yaptık.
beş seviye oldu arkadaşlar.
Seç kanki.
Evet.
Üf be. Şuna bak.
Şu buzz'ın şansına baz içinde bazımızı şuraya koyalım şöyle.
Altın isim yap istiyorsan.
Oh yeah. İhtişamlı gözüküyoruz artık.
Ay, aynen hocam.
Çok yakışıklıyız.
Üf be.
<laughs> Evet.
Bugünleri de göreceğiz.
Kupayı koru, hayır. Çift hesaplaşma. Arkadaşlar yeni oyun modu da gelmiş bu arada.
Aynen.
Kupayı koru modu gelmiş. Hadi başla.
Başla.
Berat'ın kostümünü de arkadaşlar gördünüz mü? Adam zengin ya.
Normalde arkadaşlar Brawl Pass açacaktım. sekizinci sezon. Ee, sekizinci sezon ben size sunacaktım. İşte ben de dedim sekizinci sezonu bekleyene kadar ben de bunu şey yaptım. Aldım. Yoksa şey başka şey alacaktım. Neydi onun adı? Zebani boyu alacaktım. Ama bu daha hoşuma gitti.
Arkadaşlar bu arada bazın baz için bir beğeniyi çok görmeyin lütfen.
Herkes senden korkuyor. Herkes senden korkuyor kanki.
Allah, vuramadım ya.
Kanka, kanka sen yanımda dur.
Alışmam lazım.
Yanımda dur. Ben çekeyim. Ha.
Aa, ultim doluyor yavaş yavaş.
Evet adamlara. Ben de şu cini ah.
Adamlara yaklaşayım biraz, ultim dolsun. Şunları almam lazım.
Hops hops hops. Sen kime?
Hayır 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 hayır.
Sıkıştık.
Sıkıştık, bayağı sıkıştık, bayağı sıkıştık.
Kanki sen. Ops, benim üstüme atladılar. Kanki gitme, şu canımız oldu.
Kaçacak yer yok aynen.
Tam canımı doldurayım.
Ulti şey atma.
Oy. Şuraya ultimi atsam öldürür müyüm ikisini?
Evet ama birleşirsin.
Hayır hayır hayır. Öldüremem öldüremem.
Gel gel, aldım aldım. Tamam.
Öldüremem. Aa, aldım tam birini.
Gel lan buraya. Buraya gel kanki gel. Ah.
Hayır, Shelly'nin ultisi var.
Tamam.
Tam hesaplaşmaya kaldık.
Tamam, tamam ben çekeyim. Kanki bana gelecek o.
Güzel.
Çıkışın çıkın çektim ben. Al kanki, alabilir misin? Dur saklan kanki, can doldu.
Alamadım. Crow çok can yakıyor şu an.
Evet. Tut çek.
Selamlar.
Ay helal. Dur bekle. Duvar arkasına git, şey ulti doldur.
O çok iyi. Evet. Arkadaşlar bu arada bu da Brawl Stars'a gelen yeni bir özellik.
Dikkatli.
Bu güncellemeyle geldi. Böyle karakterlere böyle özellikler gelmeye devam edecek.
Evet.
Aynen. Evet. Arkadaşlar bu arada bazı özel görevime de gelmiş. on beş maç kazanırsak bin jetonumuzu alıyoruz. Yapıştırıyoruz abi. Çok iyi. İki tane şu an bin jetonu görev var. Bunları yapacağız. Evet tabii ki de. Arkadaşlar bu arada ben bu, ben bu hesabı Berat'a vereceğim. Berat oynayabilir yani. Berat oynasın istiyorsa e, şu doğuştan kötü buzz'ı alsın kostüm olarak isterse.
Onun da videosunu çekeceğiz arkadaşlar.
Onu da aynen. Bu emojileri falan da almayacağız.
Görevler gelirse. Aynen. Hepsini. Bütün bu hepsini tamamlayacağız.
O onları saklayacağız şimdilik yani. Şimdi onları saklayacağız. Ondan sonra hallederiz yani.
Aynen arkadaşlar.
Hadi bir maç daha atalım. Bu sefer arkadaşlar cihazları değiştirelim. <clears throat> Bazıdan Berat da oynasın. Berat'a verdim cihazı. Kötü cin de güzelmiş.
Çok iyi karakter ya.
Emojisine baksana bir.
Dur.
Atsana.
Dolsun.
Hayır hayır şu şu. Şu.
Tamam. Ah.
<laughs>
Alışmışım ya. Arkadaşlar. Aha yine bak.
Aa, iki baz.
Gel kapışalım mı?
İki baz.
Hı.
Allah.
Hı, kanki yaptım.
Değişik ya.
Hareket etmiyor.
Kötü şey. Kötü cin.
Stu yer burası tu. Ultim de olursa var ya.
Kötü. Arkadaşlar bu arada baz, yani bazı gerçekten, yani bazı alınca şöyle bir şey oluyor. Herkes sizden korkuyor yani.
Aynen. Uzak uzaklaşıyorlar.
Direkt uzaklaşıyorlar. Bazı bazı yürek yemiş insanlar yaklaşıyor da onlar da ölüyor zaten.
Ben daha bu sabah Buzz öldürdüm. Surge'le. Normalde çok zordu arkadaşlar. Allah'tan ultim doldu bir anda.
Biraz ulti kastım.
Aynen. Ben de ultim de olsa şunlara geleceğim de. Gelmiyor, ulti gelmiyor. Şu duvar arkası.
Bu arada arkadaşlar bugünlerde çok güzel, çok prodüksiyonlu videolar gelmeye başladı. Siz de bunun için abone olursanız görüntülenen kişiler, videoyu izliyorsunuz ama abone olmuyorsunuz. Sizi görüyorum. Abone olursanız daha güzel videolar çekebileceğimizi düşünüyorum. Evet. Abone olursanız sevinirim.
Kanka ben şunu çekeceğim.
Aynen. Onu alalım ya. Bu çok kaşındı şu an.
Sıkıştıralım.
Ben de buradan gidiyorum.
Sıkıştır.
Allah Allah, ulti bas. Evet. Çok iyi.
Normalde basmak istemedim.
Gördüğünüz gibi arkadaş herkesi yani bitiyor ya. Alıyor direkt, kelle alıyor kelleci.
Gel. Ups. Lan donduracaktım ya.
Ah.
Kanki sen niye çektin?
Hayır.
Adamın gitti mi de tutamadın. Sen dondurdun adamı.
Aynen.
Aa, binlik görev gelmiş.
Arkadaşlar video çok uzadı.
Aynen.
Bugünlük bu kadardı. Görüşürüz. Sizleri seviyoruz.
Bay bay.
Bay bay.